Irak'ın kuzeyindeki terör kampları, Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoru hepinizin bildiği gibi teröristlerin başlarına yıkılmıştır. Teröristler kazıkları çukurlara gömülmüştür, gömülmeye devam edecek. Herkesin korkulu rüyası, bütün düşmanlarımızın korkulu rüyası, dostumuza güven veren T C K Anadolu gemimiz İHC'ye geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. İmece uydumuz atıldı. İmece uydumuz altı yüz otuz kilometre mesafe yükseklikten bir metreden aşağı bütün cisimleri görecek şekilde, ister Himalaya dağları, ister Amik Ovası, her şeyi görecek hale geldi. Bu müthiş bir istihbarat gücü. Sadece bu savaşta değil, savaşta değil, aynı zamanda diplomaside çalışmalarımız sürüyor. Bildiğiniz gibi ihtiyaç sahibi, açlıktan sıkıntı çeken Afrikalı kardeşlerimize Ukrayna'dan buğdayı, tahılı taşımak için anlaşmayı da yine Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizler yaptık. Birleşmiş Milletler'le beraber ve şu ana kadar da yirmi yedi milyon tahıl ihtiyaç sahibi kişilere, ülkelere ulaştırılmış burada. Onların da duasını bekliyoruz. Bu teröristler, teröristler bir takım siyasi partilerle işbirliği yapıyorlar. Bu siyasi partiler de bir şekilde ittifaklarla buluşuyorlar. Arkadaşlar buna bu millet, bu asil millet asla müsaade etmeyecek. Bunu hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Teröristlerle arasında mesafe olmayanlarda bizim sorunumuz var. Teröristlerle arasında mesafe koymayanlarda bizim sorunumuz var. Dolayısıyla bu konuda herkesin uyanık olması lazım. Mesele parti meselesi değil, mesele zihniyet meselesi. Hiçbir şekilde ülkemizin bölünmesine, ülkemizin birliğine, beraberliğine tecavüz eden bu teröristlere karşı işbirliği yapanlara göz yummayacağız, fırsat vermeyeceğiz. Bazıları bilinçli bir şekilde teröristleri cesaretlendiriyorlar, FETÖ'yü tekrar döndüreceklerini söylüyorlar. Bunların efendim insan haklarına faydalanmasını sağlayacaklarını söylüyorlar. Teröristler ele başlarından efendim tekrar buradan e, tahliye edeceklerini, hapishaneden çıkaracaklarını söylüyorlar. Arkadaşlar buna hiçbir şekilde müsaade etmemiz söz konusu değil. Bu millet buna müsaade etmez. Bunu görmek lazım, bunu anlamak lazım. Mücadele de bu olduğunu bilmek lazım. Mesele milletvekili olmak değil. Mesele bunlara karşı mücadele etmek.
Ben buradayım. Hizmet etmeye devam edeceğim. Ben görev süremi başım dik, alnım açık olarak tamamladım.
Ve inşallah da Cenab-ı Hakk'ın huzuruna yüzümün akıyla çıkacağım. Ama şunu biliyorum ki mahkeme kadıya mülk değil. Zamanı gelince de Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeni bir vazifeye yelken açmak için kenara çekilmesini bilmek de bir erdemdir diye düşünüyorum. Bugün kardeşlerimize bayrağı teslim ediyoruz. Ama şunu bilin ki on beş Mayıs'tan itibaren onlar milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında görev yapacaklar. Ben de genel merkezde yine Kayseri'nin temsilcisi olmaya, yine Türkiye'yi temsil etmeye, yine güzel işler yapmaya da devam edeceğim inşallah.
Diyerek yola çıktık. Zafer nasip oldu. Bu seçim Türkiye yüzyılının başlangıç seçimidir. Bu seçim vatanın bütünlüğünü savunanlarla vatanı bölmeye çalışanların seçimidir.
Bundan tam bin altı yüz yetmiş yedi gün önce görevi devraldığımız gün biz güzel bir ekiple çalışmaya başladık. Ekip yüzü güzel, gönlü güzel ekipti. Halen de öyleler. Cenab-ı Allah bu gençlik kollarına, bu kadın kollarına, bu ana kademe yöneticilerine bizden sonraki gelen tüm başkanlarımıza nasip etsin diye dua ediyorum. Tabii beş yıl zarfında birçok dostluklar edindik. Gayret ettik. Genel merkeze gittiğimizde bizim birinci uğrak noktamız genel merkez üçüncü katımızdı. Başkanım biraz önce Hüseyin Cahit Özden Başkanım sekizden bahsetti ya. Biz hep üçüncü kata uğradık. Sayın Genel Başkan Yardımcımız oradaydı. Çayı, kahvesi, muhabbeti muhteşemdi. Ancak bir şey dikkatimizi çekiyordu. Birçok insan kapıda beklerken biz önlerden alınıyorduk, iltifat ediliyordu bizlere, muhabbet ediyorduk. Varsa bir talebimiz kendisi geliyordu. Biliyorsunuz pazartesi Kadir Gecesi, sonrasında Kayseri tabirle Tata var, Arefe, bayram var. Bu demek oluyor ki önümüzde çok bayram var. on dört Mayıs sabahı da bu bayramların inşallah dünyevi versiyonu olacak. Onun için şimdiden tüm balkonları temizlemeye davet ediyorum. Herkes ekran başına diyemiyorum. Çünkü teşkilatımızdaki tüm arkadaşlarımız o gün ya seçim sandığına Kayseri tabiriyle mukat olmaya çalışıyorlar, ya gidip adliyede kayıtlara sahip olmaya çalışıyorlar veyahut da bir başka arkadaşımızın işini görmeye çalışıyorlar. Onun için biz televizyon başında olmayacağız, sahada olacağız. Yalnız vatandaşlarımız şimdiden balkonlarını yıkayabilir diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Türkiye yüzyılına, Kayseri'nin yüzyılına entegre etmeye çalışacağız. Bu uğurda çaba sarf edeceğiz. on dört Mayıs günü bunun da bir aşikar ifadesi olacak.
İnşallah dışa bağımlılığımız azalacak. Biz on dört Mayıs iki bin on, iki bin yirmi üç tarihinde tam bağımsız büyük Türkiye için hazırız. Hazır olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Biliyoruz ki siyaseti bir dava uğruna yapanlar için mevkiler, makamlar, isimler, ünvanlar sadece birer teferruattır. Asıl olan bu kutlu yolculukta liderimizle beraber aynı istikamette yürümek, aynı hedeflerin sıcaklığını içimizde duyabilmektir.
Bu aile içerisinde bizler hep beraber on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde zaferle çıkacağımız bu yolda inşallah biraz önceki adaylarımız, Genel Başkan Yardımcımızın da söylediği gibi on sıfırı inşallah hep beraber alacağız.
iki bin on beş yılında oyunu en çok artıran sekizinci il olarak Genel Başkanımızdan ödül aldım. Senelerce basketbol oynadım, sekiz numaralı formayı giydim. Bugün sekizinci sıradan milletvekili adayıyım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
on altı yıl sonra elhamdülillah ki Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle de bu şehre Kayseri Milletvekili adayı olarak bu on kişilik onurlu kadroda yer vermiş olmasının gerçekten ömrüm boyunca onurunu, gururunu ve şerefini yaşayacağımı buradan belirtmek istiyorum.
Gerçekten şu anda duyduğumu mutluluğu, sevinci, gururu sizlere anlatamam. AK Parti ailesi olarak inşallah on dört Mayıs akşamı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yüksek oylarla tekrar Cumhurbaşkanı yapacağımızdan hiç şüphemiz olmasın.
Ve, ve bu mazi esnasında ilk yetkiyi merkezden helallik istiyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve değerli e, AK Parti ailesinden, hepimizden, kardeşlerimizden, Sayın Bakanımdan helallik istiyoruz. Ve
Türkiye.